Selamlar, 7 Days to Die 9. bölüm olması lazım. Son videoda çıkış yapamadım, özür dilerim. Ama orada video bitiyor yani, merak etmeyin, herhangi bir kesilme olmuyor. Yani bir alalım, hadi gidelim. Ha, bir şey diyeceğim. Şu zırhı tamir edebilir miyim? Edemem. Ne için? Kumaş yok. Peki abi. Bir tane kaska ihtiyacımız vardı. Ki pis suları içebilelim artık. Tüylerimizi harcamamışım çünkü harcayamıyorum. Koşarak hiç iyi yapmıyorum. Sesi kısmayı unutmuşum. Pardon. Böyle iyi midir? Değildir. 60 iyi midir? 70? 70 iyidir ya. Devam. Ahlamayı ohlamayı bırak ablacım. Ha, taşımız çıktı. Odun varmış zaten. Şuna tıklar mısın? Teşekkürler. Hemen tüylerimizden kurtulalım. Üçüncü yuvada ne var diyor. Ben su almamışım. Evet, su buluruz diye almadım. Bu binada direkt ayı var. O yüzden diğer binaya geçebilirim. Yemek kitabımız, yemek levelimiz 16, 17 oldu. Ahlamayı ohlamayı bırakırsa bir de bizimki. Burası ayı ini değil mi? Evet. Bir dakika, onu tavşanmış, Allah belanı versin. <laughs> Diyor bu ne ya? Ne? Yalan dolan. Yalan dolan. İşiniz gücünüz yalan dolan. Aha. Bir saniye kardeşim. <clears throat> Ne acımasız ya. Puh. Puh. Aha çüküne. Ölmek. Nereye gidiyorsun lan Deniyor? Gidiyor bir de oraya vuruyor. Ah be, apıç geçti yine. Heh, içerideki zombileri uyandırdınız. Aferin size. Gel donu. Gel. Ağzına yüzüne gel. Nereden geldi o zombi sesi? Neyse, buraları lootlayacağız bu bölümde. Oradan da zombi geliyor. Ay, tam tur durdum lan. Tam tur dönüyorum, dur, çok yüksek hassasiyet. Abi ben bu tür oyunları niye bu kadar yüksek hassasiyette oynuyorum? Ya zaten klavye mouse'um hızlı da.
Yani derdim ne abi? Eğim mi alıyorum sanki hızlıca? Refleks gösterecek bir şey mi var? Puh! Çok yakında lan. Ah be, biraz daha aşağı. Şöyle sola. Çok sağa gitti lan ok. Az önce sola deyip sağa çevirdim. Vuracağım. Aha vurdum. Hahay. Sen de vurayım. Ananı avradın. Ya çok saçma ya bu ok. Çok aşağı gitti. Şimdi tam yerinde. Allah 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 Allah. Yat aşağı. Oklarımı geri alabilir miyim? Bak görüyorum. Başka ok? Görmüyorum. Neyse. Vardır da görmüyorum. Şimdi bu içeride en az bir tane, yanlış hatırlamıyorsam da iki ayı var. O yüzden oraya biz girmeyelim abi. Bence çok zekice olur. Şuradan biraz sağlık gelsin. Burası kilitli. Bu ikisini birlikte lootluyorduk değil mi? Hatırlıyorum. O zaman buradan başlayalım. Biraz acımasız mı? Burada kilitli. Buradan mı giriliyor? Nasıl kırılıyor? Aynen buradan giriliyor. Arkadan girelim o zaman. O ne? Zombi köpek mi o? Yani staminanı. Vuracak diye korktum var ya. Taşımız bitti. Odun da bitecek. O yüzden ok yapamıyoruz artık. Ve gündüz oldu zaten. Buraya da gir. Abi nereden giriliyor buraya şimdi var ya. Ve staminana da susuzluğuna da yürü ya. Burası açıktır herhalde artık. Bura mı açık abi? Nereden giriyoruz oğlum bu yere? Bu binadan başlıyor. Bu kapı kilitli. Garajdan mı gireceğim? 200 canı kalmış lan. 2 tane vurayım gitsin zaten. Yani. Job'la devam edelim. Ne oldu lan öyle? Yat aşağı. Ananı avradını. Hakan yavaş yavaş. Çok ses yapıyorsunuz oğlum. Hassasiyeti çok azaltmış. Oğlum ESC basınca çok basıyor oyun. Neden ya? Twitch arayüzü ne için bu? Entegrasyonu niye var?
Buradayım burada ablacım. Güzelim buradayım. Alırım ama anahtarını. <laughs> Buradan bak merdiven var. Orada kutum var. Ha şey. Buralarda çanta manta oluyordu. E oğlum direkt çatıya çıktık. Ananı avradını. Burada geliyor sesi. Bunun arkasında. Nereden gelecek? Puh. Yat lan aşağı. <laughs> Balyozu çok güzel vuruyorum kafalarına ya. Dayı burada ayı yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öbür taraf ayı yuvası yazıyor diye ayı orada olması lazım. Ama ben burada ayı öldürdüm hatırlıyorum. Şuraya sıkıştırdım kendimi öldürdüm. Buradan bir tabanca çıksın şu tuvaletten artık ya. Ha lootlanıyor. Çıkar şu zırhı. Onar otomatik giyecek zaten onardıktan sonra. Allah aşkına ayı çıkmasın ya. Bunun arasından geçer inşallah. Oy. Oy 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 oy. Aa su. Ananı avradım. Ay. Bir saniye kanka çay içiyorum. Kanka bir saniye diyorum. Ananı avradım. Korktum lan. Ay. 25. oyun aşaması mı? Şeyden bahsediyor. O ölmedi bu arada, öldü mü? Ölmüş. Nerede yazıyordu? Şurada yazar. Aynen. Oyunda gün geçtikçe zorlaşma oluyor. Böyle bir mantığı var. Onun tatavasını yok. Evet, eğilerek zıplayamamışız arkadaşlar. O yemek 19. seviye oldu. Cheesecake'e giden ne güzel. O bira mı var orada? İçelim mi? Hay dayı içtim birayı balyozla hadi. Madem stamina yenileme veriyor. Ananı avradını. <laughs> Dayı kafam nasıl güzel ama.
Bura dışarı çıkıyor. Burası da o şeyin arkası. Tamam, garajın. Şşş. Kalk lan, ben geldim. Şşş. Allah la, ne vuruyorsun ya? Oğlum bir vurma dur ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Sen nasıl uyandın ya? Ay yat aşağı, gel gel gel. Abla nerede? Allah belanı versin abla, defol git. Ananı avradını. Vur. Vur şuna. Aa! Ah! Umarım vitaminim vardır. Kardeş bas adrenalini. Nerede adrenalin? Adrenalin nerede? Abi vardı, gördüm. Zombi geliyor. Şunu bas bari. Ay çıkan sese bak, şunları at. Oğlum adrenalin vardı bak. Ha burada işte. Tam giderken kullanırız. Vitamin yok mu? Gerçekten mi ya? Sarhoşluk da bu kadar mı sürdü? Sanırım. Abi balyoz çok kötü ya, bırak. Yani ölümcül, aşırı ölümcül yani. Her iki taraf için. Ben sessiz ok atmaya devam edeyim. Çok, çok ses yaptım. Burada kimse yok ya. Wrench'im vardı zaten değil mi? Ben bunu parçalıyorum. Ben vardı diye hatırlıyorum ama dur. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba. Burası böyle mi? Burada böyle bir mekan yoktu dayı, bu yenilenmiş. Abla bir oh yapmayı bırakır mısın lütfen? Oo. Tabanca mı yoksa silah dergisi mi? Tabii onaralım. Lan çöpü de kurcalayalım. Neredesin lan? Böyle bir yer yoktu. Aa. Anan başını küçükken izleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşın kafesi de oradayım. Zombi yok herhalde burada. Yani vardı zaten, aşağı geldiler muhtemelen. Aşağı gelen var. Arkadan bir ses duydum. Tamam. Ben bunun mermisini yeniden bu full. Bunu alayım. Bunu alayım.
Kimse yok mu? Aşağı kat var gerçi daha değil mi? Parçala. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Ne olur tabanca. Anam. Evet devam ediyoruz. Ay. Ediyoruz. Burayı tutalım. Buraya değil buraya döneceğim. Yok buraya da olur. Yine ışık buraya yönlendiriyor ama ben buradan. Tabanca. Kim? Ha evdeymiş. Kim evinde psikopat tutar diyecek. Dayı. Şey diyeyim beyler sıçtı. İyi lan bu silah fena değilmiş. Yine ufak bir kesinti. Oley. Yeter yeter yeter. Aa bura niye karardı böyle? Hayırdır oyun sen? İyi o kapıyı geri kapatmak aklıma geldi ha. Yürü git. Ya oyun. Bir defol. Git yapacağın senin şeyini. Bir de PvP mi atacağım ben bu silahla? Bu ne? Alet kutusu. Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Lan yan ekrandan bakayım daha iyi görüyorum <laughs> videodan. Oyunun okları çok yamuk gidiyor arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Kapıyı mı açtım ben? Evet. Bir dakika. Kardeşim at. İhtiyacın varsa kullan, gerisini at. Yine silah çıkaramadık ha. Çaktırmayın. Arkada 3 tane silah rafı topladım, yine silah yok. Şunu kullan lazım.
Ben niye hızlı vurmaya başladım? Güzel bir şey çıkar mı? Ne güzel. Tabanca diyorum ya, balta. Yok demek ama. Abi ne olur güzel bir şey çık. Bak bir tane de şeyim var, lockpick'im var. İnşallah bozmaz o mu gelip. Ananı avradını. Ne güzel. Buranın elektriği niye kesildi abi? Nasıl açacağız peki? Açabiliyoruz mu? Şuraları lootlayalım da videonun sonuna gelelim. Ben orayı açarım baltayla ya. Öf. Abi neye vuruyorum da böyle şap diye? Hiçbir şey görmüyorum. Dışarıda yürüyorlar ama içeride yürüyormuş gibi ses çıkıyor. Allah ne var ne yok topluyorum. Şuna, şuna, şunları oku. Ay, ay. O kadar loot topladım ki level geldi. Bu ne lan? Aa, elektrik geldi. Şeref yoksun seni. Benim işim bitince mi elektriğe getirdin? Abi içeride yürüdüğüne yemin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs> Arkada video editlenirken o ben kasayı açarım ya. Baltayla böyle vura vura kafasına kafasına. Yanlışlıkla çömeldim. Evet. Köpek yuvaları var la. Köpekler de o yüzden olmuş dışarıda. O değil de tavşanı balyozla öldürmem mükemmeldi. Tank, tank. Yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.